Babam bir anlam veremedi ama sence bunlar Fevzi Devran'ın elinde ne arıyor olabilir? Aklına geliyor mu bir şey?
Olanları artık sen de biliyorsun oğlum. Baban merhametinden kimse bilsin istemedi bu hadiseyi. Ölenin arkasından konuşulmaz ya. Allah biliyor. Baban pek güvenmediğinden yolladıydı Fevzi'yi. Epeyce de bir para vermişti. Belli ki daha fazlasını koparmak istedi. E nereden bulduysa bulmuş işte bunları.
Peki nasıl bulmuş olabilir sence?
Ne bileyim oğlum. Niyeti bozduysa tövbe. Ölü bir adamın günahını almak istemem. Belli ki eve girmiş olacak yangından sonra.
Ağam bir misafiriniz var.
Kimmiş?
Oruç aşiretinden Hamit Ağa.
Buyursun. Hoş geldin Hamit Ağa.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Yeğenim Boran. Tanıyorsun.
Yok. Daha önce tanışmadık. Ama namını duydum.
Estağfurullah. Ben de gidiyorum zaten. Müsaadenizle. Görüşürüz amca.
Görüşürüz. Buyur Hamit Ağa.
Bak töre öyle ya da böyle hedefini vuruyor. Cihan Töre benim dedi. Vuruldu. Sen töreye karşı geldin. Vuruldun.
Şimdi öldür beni. Yoksa er geç ben yapacağım. Asla senin karın olmayacağım. Asla.
Bırakın artık. Rahat bırakın.
Zeliha gitme. Bildiğin Berzan yok artık. Öldü say. Hiçbir şeyden korkma.
Koskoca Berzan Ağa namusunu temizleyeceğine ağalıktan ayrıldı diye laf yayılacak olursa gayrı temelli işler çığırından çıkar. Aşiret karışır. Bir daha da dirlik olmaz. Bunca yıllık hukukumuz var Zinar Ağa. Sen beni bilirsin, ben de seni.
Doğrudur.
Hatırımız geçer birbirimize.
Aşiretlerimiz arasında anlaşmazlığa düşmedik hiç. Lakin şimdi durum başka. Bu kez seninle Genco aşiretinin ağası olarak konuşacağım.
Buyur, seni dinliyorum.
İşler iyice çığırından çıktı. Biliyorsun, töremiz gereği verilen hüküm yerini bulmadan rahata ermez aşiret. Zeliha'nın üstündeki hüküm de uygulanacaktır. Kararımız kesindir. Bu durumda Boran Ağa'nın kızı aşiretine teslim etmesi icap eder. Yoksa işin sonu savaştır.
Biz bu meselenin sulh yoluyla çözülmesini isteriz tabii. Lakin hepimizce malum olan bir şey var. Yardım isteyene, sığınana arka çıkmak da töremizdir.
Yani
Yani savaşta savaş. Gözümüz korkacak değil. Eğer kız bizde olsaydı onu da göze alırdık.
ne demek bu?
Duyduğun gibi Hamit Ağa, kız bizde değil.
Nerede peki?
Bilmiyorum.
Zeliha Bacı yerleştirildi ağam. Her şey istediğiniz gibi kontrol altında.
Tamam Ahmet, sağ ol.
Kardeş. Nasılsın?
Hoş geldin abay. İyiyim. Seni sormaya gerek yok tabii.
Feride'yi dershaneye bıraktım. Dönerken de sana bir uğrayayım dedim.
İyi etmişsin. Seni böyle mutlu görmek iyi geliyor bana da.
Ee, ne var ne yok?
Sıkıntılar bitmiyor abay.
Hayırdır, ne oldu?
Berzan vazgeçti derken aşireti düştü kızın peşine.
Sıkıntılar büyümüş ha?
Neyse, başka bir yere aldırdım Zeliha'yı. Güvende şimdi. Ama yarın ne olur bilmiyorum.
Boran, sen zaten elinden gelenin fazlasını yapıyorsun. Dediğin gibi yarın öbür gün bir problem çıkabilir. Ama bir kere de bir şeyin on adım sonrasını düşünmeyi ver ha.
Bir de Murat meselesi var. Ona ne diyeceğimi de bilmiyorum hiç.
O çocuğun durumu da zor. Şimdiye kadar babasıyla ilgili bildiği her şey değişecek. Alt üst olacak.
Hele ki babasıyla bir daha asla konuşamayacak. Hesaplaşamayacak. Affedemeyecek.
Oğlum benim oğlum. Hı? Hadi bir bassın. Hadi bir bastığını göstersin anne. Hadi bak bakalım. Bas, bas, bas. Bakayım. Bakayım dişlerine bakayım. Hadi göster anneye dişleri. Gel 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 gel. Bakayım. Bir bakayım. Bir bakayım göster anneye dişleri oğlum. Ha? Aferin. Bir göster anneye bak bana.
Gelin hanım. Az bir vaktin varsa otur hele de azıcık konuşalım seninle. Ben bu eve gelin geleli çok sene geçti. Çok şey gördüm. İyi kötü çok şey yaşadım. Ama hep bir tek şey istedim. Ailem içerisinde huzur içinde yaşamayı. Bunun içindir ki gün geldi, hiçbir şey duymadım. Gün geldi, hiçbir şey söylemedim. Eğer bu evde yaşamak istiyorsan bunu kural belleyeceksin. Yoksa...
Merak etmeyin Kevser Hanım. Boran'a hiçbir şey söylemedim. Söylemeyeceğim de. Hmm. Ama bunu sizin tehditlerinizden korktuğum için yapmadım. Onun üzülmemesi için söylemedim. Onun gözünde temiz, dürüst olan ailesinin gerçek yüzünü görürse nasıl acı çekeceğini bildiğim için söylemeyeceğim.
Peki senin çocuğun var mı?
Var. Bir kızım var. Adı da Yaren.
Yaren ne demek?
Yaren dert ortağı. Böyle arkadaş gibi.
Çok güzel.
Peki senin kardeşin var mı? Böyle sana yarenlik eden?
Yok.
Yarenimin de kardeşi yok.
Belki olur ki.
E belki senin de olur.
Benim annem babam yok ki.
Ne demek o?
Yok demek. Yurtta yaşıyorum ben.
Boran ağam, Midyat'a geliyorum ben. Biraz işim vardı. Müsaitsen niyetim akşamüstü seni de ziyaret etmek. Rahatsızlık vermeyeceksen tabii.
Ne demek? Gel tabii. Tamam, bekliyorum. Hadi bakalım. Geliyormuş Murat.
Ne diyeceksin?
Ne diyebilirim ki? Resimdeki ailenin bir yangında öldüğünü söyleyeceğim. Herkesin bildiği de bu zaten. Bunların niçin babasında olduğuna dair bir yorum yapmayacağım elbette.
Sence de çok tuhaf değil mi? Yani o adam bütün bunları almayı neden düşünsün ki? Bunu gördün. Sence bu yangın ne zaman çıkmış olabilir?
Bilmiyorum. Ama öğrenebiliriz.